Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi sizinle ilgili şu an neler düşünüyor? Zihin, kalp ve eylem enerjisinde neler var? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle şu an sizinle ilişkisiyle ilgili neler düşünüyor, zihninde neler var? Şimdi öncelikle çok ciddi şekilde bir çekim hissettiğini söyleyebiliriz. İkiz Alev kartı geldi. Sürekli takip eden arkadaşlarım bilir. Ben ruh eşi, ikiz alev vesaire gibi tanımlamalar yapmayı doğru bulmuyorum. Yapan arkadaşlarıma saygım var. Ee, ama buradaki enerji ciddi şekilde e, birbirinize karşı çekildiğinize inanan, size karşı ciddi bir çekim hisseden bir durumun içerisinde diyebiliriz. Şimdi değnek şövalyesi ile beraber değnek şövalyesi sabırsızlıktan bahseder. Artık bir şeylerin yoluna girmesini isteyen, arzuyla hızlanmasını isteyen ilişkilerden bahseder. Bazen de fırtınalı süreçlerden bahseder. Ancak burada daha çok bir taraftan ne kadar korkuları olsa da e, ay kartı ile beraber bilinçaltındaki korkulardan bahseder. Ama buradaki anlam olarak e, baktığımızda daha çok uykusuz geçirdiği geceler olabilir şu an sizin arasındaki durumdan kaynaklı. Burada artık aranızdaki enerjinin iyi bile olsa daha da iyi olması için çabaladığı ve istediği, bunu dilediği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, artık daha güzel enerjilere gelmek istiyor. Engelleri ortadan kaldırmak isteyen bir aklınızdaki kişi var ve sizinle beraber çok net bir şekilde yeni bir yola adım atmak istiyor. Şimdi burada e, kalp enerjisine de bakacağız ama genel manada şu an hissettiği ve düşündüğü şeyler daha doğrusu bu şekilde. Buradaki ama e, çekim enerjisinin, tutku enerjisinin yüksek olduğunu bilmekte fayda var. Çünkü e, bazen bu tarz duygular kişilerin e, işte daha çabuk hareket etmesini sağlayabilir ya da e, olduğundan daha farklı düşünmesine, bazı şeyleri ya da yorumlamasına sebep olabilir. E, bunu da bir parantez içerisinde aktaralım, unutmamak gerekiyor. E, çünkü özellikle karşınızdaki kişi tutkusal biri ise, E, bu durumdan kaynaklı siz de daha çok duygusal bir enerjiyle de yaklaşıyorsanız ve gelecekle ilgili de farklı düşünceleriniz varsa bazen e, sizi yoran bir duruma gelebilir buradaki e, hareketlilik diyelim. Ama genel manada baktığımızda şu an aradaki e, ayrılık varsa bu ayrılıktan dolayı üzüntü içerisinde olduğunu ya da soğuk enerjiler varsa, görüşmeniz devam ediyorsa e, artık daha sıcak enerjilere geçirmesine dair bir istek içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Biten bir durumsa yeniden başlama isteği içerisinde olduğunu, yeni bir yol çizme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama genel manada sizinle aradaki o durumları düzeltmek istiyor. Şimdi kalp enerjisinde neler var? Güzel. Şimdi öncelikle sabrettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Ee, bazıları maddi olarak da sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilir. O yüzden çok da istediklerini gerçekleştirememiş olabilir ama daha çok burada biraz böyle sabretme durumu var. Fazlasıyla sabretme, sabredilmesi gereken olayların içerisinde kalma ve aynı zamanda güçlü bir istekten bahseder. Güzel bir enerji var. Birbirinizin kaderi olduğunuza dair bir inancı olabilir. Burada bir evlilik olabilir belki. E, evlilik olmasa bile bir sözlü olarak bir taahhüt verilme durumu olabilir. Ya da gönülden böyle bir bağlantınız olduğuna dair bir inancı olabilir aklınızdaki kişinin. E, genel manada sizinle tekrar olmak isteyen ya da güzel enerjilere geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Şu an sadece biraz durgun olabilir, sessiz olabilir, hiçbir şekilde hareket etmiyor olabilir. Ama burada biraz e, genel olarak şartların düzelmesini bekleyen, e, biraz da böyle şans elde etmek isteyen bir enerji de olduğunu söyleyebiliriz. Çok güzel geldi çünkü E, tılsım onlusu, dinarların onlusu e, artık tamamlanma enerjisinden bahseder ve arayışın son bulmasıdır. E, zevkle yaşanılacak güzel dönemlerden bahseder. Hem maddi hem de manevi olarak artık tamamlanma isteğinden bahseder. Burayı sevdim, güzel geldi. Kalpte de e, belki hissetmiyor da olabilirsiniz ama kalpten en azından şu an bağlı olduğunu size söyleyebiliriz. Neden en azından <laughs> dedim. E, şimdi şu anki enerjilere bakıyoruz. Şu an aktif enerji bu şekilde ama e, yakın gelecekte ya da farklı süreçlerde yaşadığımız her olay bizim düşüncelerimizi ya da e, davranışlarımızı etkileyebilir. E, örnek olarak veriyorum, bağlanmayla ilgili sorunu olan bir kişi karşısındaki kişiye karşı çok ciddi şekilde tutku enerjisinde olabilir ya da farklı duygular hissedebilir ve e, bazı sözler verebilir ama e, tetiklenme durumlarında yaşadığı o geçmişteki durumları hatırladığında ya da tetiklendiğinde herhangi bir şeyden e, uzaklaşma durumuna geçebilir. O yüzden yine de bir taraftan e, farklı şeylerin de olabileceğini bilmenizde fayda var.
Bugünkü açılımda şu, şu enerji hakim. Ee, yani diğer kartları da açacağız ama evet şu an enerjiler belki harika ötesi bile gelebilir her şey. Bir tarafta ama bir güvensizlik yayan bir enerji var. Bunu söylemem gerekiyor. Ee, çünkü iki kartta da bunu hissettim. Evet istek var, evet bir şeyler yapabilme potansiyeli var gibi görünüyor ama e, karşınızdaki kişi yaparım deyip bunu harekete, eyleme dökemeyen biri de olabilir. E, ya da kendi de yapacağını düşünüyor olabilir. Burada art niyetli olarak söylemiyorum bu durumu. Evet yaparım ya, hallederim, şöyle olur, böyle olur deyip e, bunları gerçek hayata e, aktaramayacak biri de olabilir. Bu enerji çok yüksek. Eylem enerjisinde neler var buna bakalım. Seyahat, yılan, tılsım beşlisi, serbest bırakma. Şimdi işte birazcık bu durumlardan bahsediyorum. Şimdi bakın, tılsım beşlisiyle beraber bazılarınızın aklındaki kişinin maddi sorunları çok fazla olabilir. Maddi kayıplar ciddi şekilde yaşamış olabilir. Onun hayatında onu negatife çeken birçok insan olabilir. Maddi olarak da ondan bir şeyler alan insanlar olabilir. Ya da e, maddi olarak sorun yok ben biliyorum diyorsanız da değersizlik hissi ve sevgiden yoksun olma enerjileri çok yüksek olabilir ve çevresindeki insanlar bu durumu çok ciddi şekilde tetikliyor olabilir. Eylem enerjisi olarak baktığımızda bu duygular çok yüksek ve bunlar sanki onun harekete geçmesine engel olan durumlar olarak geliyor. E, seyahat kartıyla beraber şimdi burada hmm, hareket, toplantı, macera. Şimdi çevresindeki insanların e, ne diyelim manipülasyonuyla farklı yollara doğru hareket edecek olabilir. E, ya da şöyle söyleyeyim daha doğru olur. E, yani örneğin çevresindeki arkadaşlar diyor ki ya sen hareket etme, bak bir sürü şey yaşadınız, işte bir sürü deneyim elde ettin. İşte bak denedin olmadı ya da denedin şu oldu bu oldu, bırak bakalım o ne yapacak. E, ya da akışa bırak bakalım neler olacak dediği ve onun harekete geçmesini engelleyen bazı durumlar olabilir. E, ya da burada şimdi genel olarak baktığımızda sizinle ilgili harekete geçmek istiyor olabilir, eyleme geçmek istiyor olabilir. Ee, yaşadığınız şeylerden ciddi şekilde ders almış ve artık e, bazı şeyleri netleştirmiş olabilir kafasında ama maddi ya da manevi olarak bunu gerçekleştirebilecek bir enerji de olmayabilir. Bazılarınız için de çevredeki o faktörler ciddi şekilde onun ıı, harekete geçmesini engelleyebilir. Toparlarsam eğer, genel olarak istese de çok da harekete geçebilecek bir enerji yok diyebilirim. Bazıları maddi, bazıları manevi şeylerden kaynaklı. Yakın gelecekte zihninde neler olacak?
Karmik partner, aşk ve sebat. Şimdi bakın aslında buradaki yukarıdaki enerjilerin devamı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü şimdi burada harekete geçememe durumu. Sabretmelisin. Bir şeyleri yine e, zamana bırakmalısın. Biraz e, harekete geçmeyle ilgili de blokajları olabilir aklınızdaki kişinin. E, çünkü burada birazcık sabretmeyi şey gibi hissettirdi. E, eyleme geçmenin önünde bir bahane gibi. Bunu bilinçli olarak yapmasa da bilinçaltında böyle bir durum olabilir. Şimdi karmik bazı durumların içerisinden geçiyor olabilirsiniz ya da hayatına farklı bir karmik partner almış ya da alacak olabilir. Bunu da söyleyebiliriz buraya. Kendi karanlık taraflarıyla yüzleşmesi gereken bir sürecin içerisinde hatta bunlarla yüzleşiyor diyebiliriz. Şimdi aslında üstteki ilk etaptaki o düşünce ve kalp enerjisi çok güzel ama şimdi burada eylem enerjisini etkileyen o üçüncü durumlar dedik ya. Oradaki o bir karanlık durum diyeyim size. Ee, bu kişi de olabilir. Yapılan başka şeyler de olabilir. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili önünü görmesini engelliyor. Ee, şimdi belki de burada şöyle aktarabilirim burayı daha net olması adına. İşte diyelim ki arkadaşları var. Arkadaştan gittik bilmiyorum nedendir. Vardır bir e, hayrı öyle diyeyim. E, demek ki kolektifte burada arkadaşlara karşı tarafın yani aklınızdaki kişinin arkadaşlarına dikkat, edil, dikkat edilmesi gerekiyor. E, şimdi örneğin işte ya sen çok fedakarlık yaptın, sen zaten elinden geleni yaptın, işte o bir şey yapmadı diyerek ya da ya dur bakalım gerçekten seni istiyorsa işte o da bir şey yapar diyerek karşı tarafı manipüle eden, aklınızdaki kişiyi manipüle eden kişiler olabilir. Ve burada kafasının bulandırılması, o zihninin bulandırılmasıyla beraber hatta belki de karanlık taraflarının ortaya çıkmasıyla beraber e, bazı sıkıntılı durumlar ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bazılarının hayatına dediğim gibi karmik bir partner girebilir. Ya da karmik bir partneri olabilir. Zaten üçlü bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Örnek veriyorum. E, burada aslında kalbiyle e, aklı arasında gidip gelecek diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Evet, sevgiyi hissedecek ama önünü görememe durumu. İşte o bağlı o karanlık taraf, işte bu karanlık taraf korkular olabilir, maddi bağlılıklar olabilir, e, manipüle eden durumlar ya da negatif enerjiler olabilir. Bir sürü şey olabilir burada. Bu yüzden daha çok böyle yine akışa bıraktığı, kendine göre e, sabrettiği bir süreç olacak gibi. Kalpte ne olacak? Bakın yine sabretmek. Sürekli bir durma enerjisi. Burada üçüncü kişilerin etkisi çok yüksek. Habersiz. Sabretmek ve değneklerin ikilisi. Şimdi Direkt zaten valide kartı burada e, bazı karamsar düşüncelerin içerisinde dalacak olabilir. Şimdi bu kendi korkularından kaynaklı olabilir. Onu manipüle eden kişilerden kaynaklı olabilir. Ya da biraz önce dediğimiz gibi negatif bazı durumlar yapılıyorsa bunlardan kaynaklı olabilir. Daha çok akışta kalması gerektiğine dair bir inancı olacak aklınızdaki kişinin. Yani zamana bırakayım bakalım ne olacak. Aslında ne yaşadığını, ne olduğunu, genel olarak yaşanan şeylerden haberi olmayan bir enerjide olacak diyebiliriz. E, sabretme olarak e, adlandıracak olabilir ama burada daha çok korkulardan ya da başka şeylerden kaynaklı harekete geçememe durumu var. Değnek ikilisine baktığımızda askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim der Rumi. Şimdi değnek ikilisinde evet ikilemde kalmak vardır. E, ama e, en net durumlardan biri e, ki bu anlam ben daha çok hissederim değnek ikilisinde. Kalpten bir ilişkinin içerisinde olamama durumunu aktarır bize. E, burada açıkçası kalpte bazı şeyler karışacak diyebilirim. Bu bazılarının kendi özgür iradesiyle, bazılarının özgür iradesi dışında oluşan bazı durumlarla. Ee, burada birazcık e, ne istediğini bilemeyen, acabaları oluşan bir aklınızdaki kişi e, olacak diyebilirim. Uzatmayacağım burayı. Eylem. Tılsım dokuzlusu hazine. Ruhun karanlık gecesi Dastar. Şimdi Tılsım dokuzlusuna baktığımızda Tılsım dokuzlusu seni arayan alıcını ara der. Tılsım dokuzlusu sürekli takip eden arkadaşlar bilir, benim için bir imparatoriçe enerjisidir. Ee, klasik tarottaki resmediliş şekli bir tane kadın vardır ve çok güzel bir bahçenin içerisinde. Ee, hep aktardığı, hissettirdiği çok güçlü bir kadın olması ve maddi manevi her şeye sahip olması ama yalnız olmasıdır. Ee, şimdi Dastar'la beraber geldiği için açıkçası burada üçlü bir durumun içerisinde olma ihtimaliniz çok çok yüksek. Bu bazılarınız için bir evlilik durumu olabilir. Ee, bazılarınız için de belki farkındasınız değilsiniz. Arkadaş ortamında bir partner durumu olabilir. Yani partner demeyelim ama çünkü burada bir direkt bir ilişki olmayabilir. Şöyle örnek veriyorum. Video izleyen arkadaşım kadınsın. Kendi durumunuza göre alın bu örneği. İşte iş hayatında bir iş arkadaşı var, bayan, kadın ve e, onun manipüle ediyor. İşte onunla ilgili belki bir beraber olma düşünceleri var. İşte e, onunla arkadaşlık kurma isteği var vesaire gibi örnek veriyorum. E, Burada bu kişinin yarattığı bir enerji var ama çok da pozitif bir enerji diyemem açıkçası burada baktığımızda. Biraz manipüle eden, e, belki manipüle eden öyle diyelim. Bazıları için manipüle eden, bazıları için e, nasıl söyleyelim, negatif bir enerji oluşturan bazı kişiler olabilir. Ve bu kişilerin ortaya çıkardığı bu enerjiyle beraber aklınızdaki kişide bazı fikirler değişebilir, bazı düşünceler, acabalar birçok şekilde yapılabilir. Bu illa işte karşınızdaki kişinin etkilenmesi gibi düşünmeyin. Ya işte bekle harekete geçecektir, seni sevseydi harekete geçerdi, işte şöyleydi böyleydi diyerek karşınızdaki kişinin düşüncelerini ciddi şekilde manipüle edecek, etkileyecek olabilir. Burada böyle bir enerji var. Kadın ya da erkek olun, bunu kendi durumunuza göre alın. E, aklınızdaki kişi bu kişinin bu niyetlerde olduğunun farkında olmayabilir. E, hatta bu kişi sadece arkadaş olarak bile görebilir. Öyle karşı bir cins olarak bile görmüyor olabilir ama böyle bir enerji var. E, buraya dikkat etmekte fayda var. Ruhun karanlık gecesi burada birazcık e, işte karanlık tarafıyla yüzleşecek bir aklınızdaki kişi olacak diyebiliriz. Farklı bir durum olarak da bakarsak eğer, yani böyle bir durum yok diyelim, ee, işte farklı bir insan yok, bilin ya da bilmeyin. E, Tılsım dokuzlusu yalnızlık enerjisidir. Duster kartı bize evlilik, e, daha doğrusu eşi temsil eder. E, güçlü bir karakterdir baktığımızda. Şimdi bu noktada aklınızdaki kişi e, eylemle ilgili biraz böyle korkuya geçebilir. E, böyle bir durum yok diyorsanız, hani hiçbir şekilde farklı insanların etkisi yok diyorsanız sizi çok güçlü ve mutlu görüyor olabilir ve bu yüzden de çok harekete geçme e, cesareti bulamayacak olabilir. E, yani burada biraz maddiyatla ilgili bazı durumlar da olabilir ama kendi değerinin çok da farkında olmayan bir aklınızdaki kişi olabilir. O yüzden burada adım atarsa size, e, barışmak isterse, eyleme geçerse ona aynı şekilde karşılık vermeyeceğinize dair bir inanç geliştirebilir. Genel manada hareket etmeyle ilgili biraz sıkıntılı bir süreci var diyebiliriz. Bakalım sistem ne mesaj veriyor. Çok da güzel bir kart. Erkek geyik ruhu başa geçin dedi. Bakalım bize hangi mesajı veriyor. Düz geldiği için kehanet mesajını veriyor ve başa geçmeye niyetlenmiş olsanız da olmasanız da aniden hayatınızda ön plana çıkmaya çağrıldığınızı görebilirsiniz. Erkek geyik ruhu size emin, güçlü ve şefkatli olmak için şimdi bu çağrıya kulak verme zamanı olduğunu hatırlatıyor. İnsanlar size dikkat edecek, şimdi üstünüze düşen sorumlulukları alır ve yaptığınız her şeyde ve bütün ilişkilerinizde bütünlüğünüzü korurken erkek geyik ruhunun gözleriyle görmek ve güvenle yürümek için her şeye sahipsiniz. Şefkatli yüre- yüreğinizin sizi doğru yolda tutması için başkalarının en iyi yanını görmeye istekli olun.
Erkek geyik ruhu şimdi yeni beceriler öğrendiğiniz ve geliştirdiğiniz için kendinize karşı sorumluluklarınız olduğunu da bilmenizi istiyor. Nefessiz kaldım. <laughs> Kutsal ruhun sizi desteklediğini bilerek şefkatle başa geçip güçlü bir şekilde ilerlerken en iyi yanlarınız ortaya çıkıyor. Siz şimdi deneyiminizi, gücünüzü ve umutlarınızı onların da gelişebilmesi ve en iyi yanlarını keşfedebilmesi için başkalarıyla paylaştığınız için bir dönüşüm örneğisiniz. Ne güzel bir armağansınız. Mütevazılığınızı ve otantikliğinizi koruyun ve özünüz ve sözünüz bir olsun. Çünkü akıllı bir lider böyle yol gösterir dedi. Kendinizi birazcık daha böyle ortada tutmanızda fayda olabilir. Tam cümle doğru olmadı ama biraz böyle geri planda kalan ya da kalmayı tercih eden biri olabilirsiniz. Bazı insanlar görünür olmakla ilgili e, sorunlar yaşayabilir, görünür olmak istemeyebilir bilinçaltı düzeyde ve e, görünmemek adına bazı hareketlerde bulunabilir. Burada sistem sanki biraz daha görünür olmanız, biraz daha belki e, burada ben varım demeniz gerektiğine dair bir mesaj veriyor diyebiliriz. Kendi gücünüzün farkına varmanız gerekiyor. Çok fazla mütevazi olabilirsiniz belki. E, almakla ilgili sorunlarınız olabilir. Bu bir iltifat da olabilir. Şimdi bu, buralardan yakalayabilirsiniz, o açıdan söylüyorum. E, kendi değerinizin farkına varmanız ve bunu cömertçe göstermek, e, göstermeniz gerektiğini hatırlatmanız gerekiyor kendinize diyebilirim. Bu şu demek değil. Zaten bunu yaparsanız e, böyle biri değilsinizdir. E, çıkıp ben buradayım değil. Ama e, bir duruşunuzla bile insanlara o mesajı iletebilirsiniz. E, burada genel olarak belki sadece kendinizle ilgili o düşünceyi değiştirmek bile o alanı açacaktır. Çünkü siz kendinizi değerli hissettiğinizde, siz kendinizi kıymetli gördüğünüzde hiçbir şey yapmasanız bile çevrenizdeki insanlar da sizi zaten böyle görür. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.